Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Atamızdan vaad oldu bu medeniyet. Özgürlük, demokrasi, şanlı hürriyet. Eşitlik, laiklik, bir de adalet. Beraber getirdi Cumhuriyeti. Her cephede savaşıp düşmana karşı, unutup yaşamı, suyu ve aşı, İnanç ile fethedip her bir karışı, emanet etti bize Cumhuriyeti. Sakarya, Malazgirt ve Çanakkale, yıkandı kan, gözyaşı, ateş ve barut ile. Genç yaşlı kadın çocuk yürüdüler el ele. Mücadele var etti Cumhuriyeti. Kurtuluş Savaşı ile yol devam etti. Bir de Kocatepe'de, bir de Kocatepe'de yer gök inledi. Çocuklar gülsün diye ebedi. Zaferler var etti Cumhuriyeti. Ağıtlar yakardı sevenler ve analar. Göğsünü siper etti cephelere kadınlar. Vatan sağ olsun deyip yakılırdı kınalar. Taçlandırdı fedalar Cumhuriyeti. Mektuplar yazanlar sevdiklerine. Alev topları düştü hayallerine. Kötü haberler geldi hep evlerine. Hüzün ve aşk doğurdu Cumhuriyeti. 15'liler alındı mekteplerinden. Oldular genç yaşta hayallerinden. Korkulurdu şehit haberlerinden. Bekleyişler yarattı Cumhuriyeti.
Her yaşta her savaşta destanlar yazan, sırtında kilolarca mermi taşıyan, sonraki nesiller için yaşayan, gençliğimiz yaşattı Cumhuriyeti. İzmir'de düşmanın boynu büküldü. Yeller gibi denizlere döküldü. Hatay 56 günde kurtuldu. Güzellikler büyüttü Cumhuriyeti. Dalgalansın göklerde bayraklarımız. Kutlu olsun 100. yıl bayramımız. Yolunda yürümektir atam andımız. Açtığın yol gösterdi Cumhuriyeti. Bizlerin kararı her zaman karar. Koruyacağız atam bu emaneti. Tek sözümüz budur sonsuza kadar. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Tek sözümüz budur sonsuza kadar. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.